Özel üniversitelerin yıllık ücretleri malum cep yakıyor. Bu işe bir dur diyecek yok mu sorusu gündemdeyken bir öğrencinin ailesi konuyu yargıya taşıdı. Mahkemeden emsal bir karar çıktı. Bir diğer mesele de yurt dışındaki üniversiteler Türkiye ile aralarında bariz bir fiyat farkı var. Bu yüzden yurt dışındaki üniversitelere de talep çok fazla. Ki şartlar neler? İşte detaylar.
Yaklaşık bana %236 civarında bir zam oranı yapıldı.
1 milyona yakın fiyatlar duyuyoruz. Bizim de çevremizde üniversiteye yeni başlayacak olan insanlar var.
Özel üniversitelerin bu yıl yaptığı fahiş rakamlara mahkeme dur dedi.
Özel üniversiteler ticari amaçlı hareket edemezler.
Özel üniversiteler bazı öğrencilerden önceki döneme göre neredeyse 3 katı para istedi. Bir öğrencinin ailesi de %145'lik zammı mahkemeye taşıdı.
Mahkemeden de tüm öğrencilere emsal olacak bir karar çıktı. Yani karara göre özel üniversiteler 12 aylık TÜFE ortalamasının dışında zam yapamayacak. Diyelim ki geçen yıl eğitim ücreti için 100 bin lira ödediniz. Bu yıl kayıt yenilemede özel üniversite sizden yaklaşık 165 bin lira ücret istemeli.
TÜFE oranından daha fazla ödeme yapan veliler artık bu emsal kararla mahkemeye başvuru yapabilecek. Özel üniversite fahiş zammın nedenini açıklayamazsa veli parasını iade alabilecek.
Bu artışlar kanıtlanmadığı takdirde yargı fazladan alınan ücretin iadesine karar verebilecektir.
Katlanarak artan üniversite fiyatlarından sonra öğrenciler yurt dışına yöneldi. Yurt dışında okumanın ilk şartı yabancı dil bilmek ve YKS'ye girmiş olmak. Bazı ülkeler öğrencilere burs olanakları da sunuyor, tabii bunun şartları var.
Örneğin Almanya diyorsak burs şartları mesela lise ortalamaya göre burs veriyorlar. Ne kadar yüksek lise ortalamanız varsa bir o kadar fazla burs alabiliyor. 90 üzeri ortalamaya %50 burs veriyor.
İtalya ise burs vermek için aile gelir belgesi istiyor.
Veya İtalya'daki burs, burada ilk önce bölüm kazanmanız lazım. Yani İtalya'da başvurduğumuz okulu kazandıktan sonra burs işlemlerine başlıyoruz aslında. Diyor ki öğrencinin adına emlak olmaması lazım. Ev bulunmayacak. Aile geliri belli bir miktarın altında olması lazım. Bu şartı da karşılıyoruz. Bölgeden bölgeye değişiyor tabii bursun miktarı İtalya'da. Ama 5 ile 7 bin euro civarında bir burs alabiliyorsunuz.
Yurt dışında üniversite okumak isteyen öğrencilerse çok dikkatli olmalı. Çünkü tercih ettiğiniz üniversite hayali olabilir. Yani dolandırılabilirsiniz.
Yurt dışında bir üniversite tercih edecek bir genç için tek bir nokta vardır. YÖK'le diyalog içerisinde olacak. YÖK'ün web sayfasından denklik sistemine çok iyi bakmaları lazım. YÖK evet diyorsa zaten herhangi bir sorun yoktur.